Arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Hani şarkı yapıyoruz ya. Hadi do do do, hadi do do do, hadi do do do, hadi do do do, di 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 di. Var ya. Onu oynayacağız. Hadi gelin başlayalım. Ama videoyu beğenmeyi unutmayın ve de abone olmayı unutmayın. Gelin başlayalım. İnip sudan buraya gidiyoruz. Bakayım.
Araya bir gönderme yaptım. Şimdi ben bunu Türkiye'den aldım. Şuradan alamayacak bize. Ben Türkiye'den aldım. Bakalım bunun içinde para çıkacak mı? Şimdi sabun burada. Gayet güzel tutuyor. Şekilde gözüküyor. Dolar burada arkadaşlar. Sabunu kesiyorum. Ben bunu keserken videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ha. Doları kestim. Ve dolar burada. Dolar arkadaşlar. Şimdi ben de şans olmadığı için büyük ihtimal 1 dolar çıkacak. Bu arada görünen ülkeye yorumları ben sana yaşıyorum. Kurtulayım, lastiğini de açayım. Oğlum ne diyorsun lan? 50 dolar çıktı. Evet, şimdi şöyle bir tane sabun var. Bunun içerisinden orijinal dolar.
Ablacığım gönlünüzden ne koparsa.
Tabii ki kardeşim, gönlümden aslında çok, çok daha fazlasını vermek gelirdi ama şöyle bak.
Bu galiba İngilizce arkadaşlar. Galiba bu İngilizce.
Yok ya, alakası yok. Sen aşağı in. Ben de geliyorum şimdi.
Batı'ya gideyim.
Teşekkür ederiz. Bu bir sosyal deneydi. Son model bir telefonu hediye ediyoruz. İnsan yaptığı iyiliği çeker mi?
Çeker tabii. Diğer iyi insanları da yüreklendirmek için çeker.
Evet arkadaşlar. Bunu YouTube'uma göndersem bu yolda. Pardon arkadaşlar, ses için. Neyse. En komik şeyi açsam.
Yani Zerrin meselesinden dolayı çok öfkeli.
Evet.
Bir daha burada asla iyileşmeyecek, ben biliyorum ama babası sürekli onu demire itecek. Bir şey yapmamız lazım onun için.
Lale, ben Şahin'e dedim. Dedim gel yanımızda ol. Yine birlikte olalım dedim. Gelmiyorum dedi. Gelmiyor, ne yapayım? Ne yapayım sen söyle.
Abi Şahin olmasa Kaya ve Aile şu an hayatta değillerdi. Biz ona borçluyuz.
Evet. Bu kadar. Sese bakın. Ben de olacağım. Şarkıma bakın siz. Ben bir şey demeyeceğim. Çünkü aklıma bir şey gelmiyor. Hadi görüşürüz. Ben de olacağım. Siz yaptığım şarkıyı dinleyin işte. En baştan, en baştan.
Yarın Güvercin hastanesinde çalışamaz mı? Çalışamaz.
Bekle diyor yani. Ben bastığımda bekle diyeceğim. Bir dakika. Ne yapsam? Tamam.
Bir dakika, bir dakika. Doğru mu anlıyorum? Demir'in tırını mı alıyoruz? Aynen öyle yapıyoruz.
Evet. O zaman sessiz olalım.
Sonra da inşallah şöyle güzel bir karşılıklı oturup konuşuruz. Konuşalım.
Evet.
Başka bir şey yok. Ben çıkıyorum o zaman. Gözünüzü mukayyet olun, bana haber verin, tamam mı? Hızlısın. Hızlısın. Senin kadar değil. Şahin'i ne yapacağız?
Ay.
Bilmiyorum. Kaya. Düşüneceğim. Düşünüyorum.
O fırsatçı şerefsizlerinin pusuya düşürdü. Sen de bunu bile bile göz yumdun. Nasıl yaptın böyle bir şey baba? Ha? Hiç vicdanın sızlamadı mı senin?
Şimdi
Gerekirse ben yine ama beni kullanıp Zerrin'i Kaya'yı yakan o şerefsizle ortak olmam.
Ein bisschen funky, funky, funky.
Bak, o Cihan Halis'i patlattıktan sonra sevkiyata hız verdi.
It is funky, funky, funky. Yakam, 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 yakam.
Böyle giderse eski gücüne kavuşacak.
Yine yakam.
Bir an önce Demir'le işbirliği yapmamız lazım. Halis'in de eli kulağında bugün yarın çıkacak. Ortak çalışmazsak eğer Cihan'la savaşamayız oğlum, savaşamayız. Şahin,
Ses yok.
babanı dinle oğlum.
Ses kaydı.
Bak aslanım, bize güven. Çok büyük bağlantılarım var.
Sesi.
Eli kulağında haber bekliyor. Yeni sevkiyat yolları ayarlıyor. Demir'in mallarıyla birlikte piyasaya sokacağız. İşte o zaman Cihan'ı boğarız. Onlara da tuzak nasıl kurulmuş göstereceğim. Demir'le çalışmayacağım. Konu kapandı. Ne yapacaksın? Gene o Cihan etinin mi gireceksin ha? Hayır. Oğlum. Ulan sen değil miydin aşiretleri toplayıp Albora'nın başına geçme sözü veren?
Evet, yanıyor.
Ha? Maskara mı edeceksin oğlum kendini? Etek giydirirler adama, etek. Kepaze etme kendini oğlum. Bak, Demir artık tam adamız. Onun gücünü de arkamıza alırsak Cihan karşımızda dayanamaz. Sok bunu kafana.
Süre doldu.
Şöyle. Babanı dinle. Hadi Allah'a emanet.
Evet.
Bak.
Arkadaşlar.
Şöyle. Zerrini kimse alamaz artık.
Bugünlük videonun sonuna geldik. Kapat. Bugün videonun sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız bana söyleyeyim.